Bugün havayı soğuttunuz. Niye böyle oldu anlamadım. Gayet güzeldi düne kadar. İnşallah bahtımız açık olur, değil mi?
İnşallah, inşallah.
Evet, çok değerli hemşehrilerim. Geçen yılda yapmış olduğumuz bu törenin ikincisini şimdi gerçekleştiriyoruz. Tabii bunu yaparken diğer hizmetlerin de devam ettiğini, yapmış olduğumuz yatırımların, projelerin çok önemli seviyede, üst seviyeye geldiğini biliyoruz. Ama Göçbeyli köyümüzün şanssızlığı var maalesef. Bunu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Bir mahkemelik durum var. Bir çözülmedi gitti. Biz şu anda Pendik'te özellikle mülkiyetle ilgili, tapuyla ilgili, planlarla ilgili diğer bölgelerdeki tamamını neredeyse yoluna koyduk. Şu anda bitmek üzere. Ama maalesef burada böyle bir mahkemelik durumdan dolayı çok fazla adım atma şansımız yok. Ama tüm bunlara rağmen buraya bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Burada çocuklarımız var, evlatlarımız var, yaşayan sizler varsınız. Onların birçok ihtiyaçlarına giderilmesiyle ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama kısıtlı bir, bu sıkıntılardan dolayı kısıtlı bir hizmet verme durumu olduğu için maalesef yani biz de gönlümüz hoş değil. Ama buna rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ne yapabiliriz araştırıyoruz. Bu konuda sıkıntılarımız olduğunu siz biliyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim. Yani bizim yatırım yapma, proje üretme konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Niye bunu söylüyorum? Zaten yapıyoruz. Pendik'e birçok hizmet yatırım yapıyoruz. 4 yıldan beri biz göreve geldik. 4 yıldan beri bu görev 4 yıl bitti, 5. yıla girdik. Bu süre zarfında İstanbul'da 39 tane ilçe var. 39 tane ilçede, ilçeler arasında 4 yıldan beri en fazla yatırım yapan ilçeyiz biz. Belediyeyiz. Dolayısıyla yatırım yapma konusunda sıkıntımız yok. Burada da bir şeyler yapmak istiyoruz ama dediğimiz gibi mülkiyetle ilgili mesele çözülmediği için bu konuda çok fazla adım atamıyoruz. Kısıtlılık bir halimiz var. Bu meselenin çözümüyle ilgili daha önce de ifade etmiştim. Şimdi tekrar söyleyeyim. Yani birçok görüşmelerimiz oldu. Bakanlıklarla görüştük, bakanlarla görüştük. Tapu Kadastro, Orman Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, efendim Maliye Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, bunların hepsiyle çok uzun uzun görüşmeler yaptık. O görüşmelerin sonucunda toplu en son bir araya geldiğimizde tekrar konuştuk. Ya ne yapabiliriz? Buraya bu meseleyi çözelim. Ama en son varılan nokta şu. Burada mahkemelik bir durum var. Bu mahkemelik durumun olumlu veya olumsuz sonuçlanması durumunda ancak burada bir adım atılabilir. Onun haricinde bir şey yapılmaz. Peki bununla ilgili mahkemenin hızlanmasıyla ilgili durum ne? O süreci biliyorsunuz. Yani süreçte çok fazla müdahale şansınız yok.
Ama yani bazı görüşmeler de yapmadık değil. Adalet Bakanlığımızda yapmış olduğumuz görüşmelerimiz var. Hızlandırılması ile ilgili. Orada da bir hukuk biraz yavaş işliyor. Birileri devreye girmeye çalışıyor. Biz buna rağmen hani sanki mahkeme sonuçlanmış, bundan sonra onun sonrasında yapacağımız konularla ilgili de aslında 3 aşağı 5 yukarı kafamızı tasarladığımız bir plan çalışması var burada. Orada da boş durmuyoruz. Yani buranın özellikle köy içi merkezin genişletilmesiyle ilgili, ne yapılmasıyla ilgili, ne öğretilmesi gerektiğiyle ilgili kafayı yoruyoruz. Ama dediğimiz gibi maalesef bu hukuki durumdan dolayı çok fazla adım atma şansımız yok. Tüm bunlara rağmen işte muhtarımız, işte arkadaşlarımız, teşkilattan arkadaşlarımız, mahalleli vatandaşlarımızdan bize gelen talepleri de bir şekilde karşılamaya çalışıyoruz. İşte burada park meselesiyle ilgili çocuklarımızın oynayabileceği bir alan oluşmasıyla ilgili destek vermeye çalıştık. Şimdi bir tanesini daha yapıyoruz. Kaç dönüm orası Tarık Bey? En son yaptığımız 700 metrekare. Orayı inşallah şimdi hızlı bir şekilde yapacağız. Gençlerimiz top kaçıyor falan diyorlardı. Onun üzerini kapatacağız, biraz yükselteceğiz. Şimdi iyileştirmeye çalışıyoruz. Şimdi sağ olsun bağışçılar var. Burada sizin de yakından tanıdığınız hocamlar var. Onların bir ekipleri var. Geldiler bize sağ olsunlar. Biz buraya bir vatandaşın da köylülerimizin de faydalanabileceği bir mekan oluşturalım diye hemen yukarıdaki caminin orada güzel bir külliyevari bir projeyi şu anda mutabık kaldık. İnşallah önümüzdeki günlerde onu da hızlı bir şekilde başlayacağız. Yine öbür caminin orada bizim kendi belediye olarak projelendirdiğimiz orayı da çok güzel bir mekansal dönüşümle inşallah çok cazibe merkezi oluşturacağımız bir yer haline getireceğiz. Onu da planlamış vaziyetteyiz. Ama dediğimiz gibi yapacağımız her şey yani bir ayağı aksak. Onu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum açıkçası yani. Ama hızlandırma ile ilgili inşallah şu seçimde bir hayırlısıyla bir geçsin. Ondan sonra tekrar belki buradan bir heyet oluşturmak suretiyle Adalet Bakanlarımızla görüşüp bu davanın hızlandırılması ile ilgili süreci hep beraber takip ederiz. Biraz da baskı unsuru yaparız diye düşünüyorum. Tabii az önce söyledim. Bu 4 yıllık süre zarfında belediye olarak elhamdülillah sizin yüzünüzü artıracak hiçbir şey yapmadık. Her zaman en iyisini, her şeyin en iyisini yapmaya çalıştık. Bize çok ciddi destek verdiniz. Allah hepinize razı olsun. Şimdi ülkemizin içinde bulunduğu durumu biliyorsunuz. Bu şartlar altında pazar günü Allah nasip ederse bu ülkenin kaderini tayin edecek bir seçim olacak. Ben 35 seneden beri bu işlerin içinde bulunan bir kardeşinizim. Ta ben Milli Gençlik Vakfı, Refah Partisi, Fazilet Partisi, AK Parti hep bu siyasetin içinde yer almış birisiyim. Biz bütün seçimlere giderken her seçimin çok önemli olduğunu her seferinde vurgu yaparız. Seçim önemli, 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 önemli. Ya inanın bu seçim başka bir şey yani. Bu seçim seçimlerin babası gibi bir şey.
Hani Cumhurbaşkanımız diyor ya, 100 yılın Türkiye'nin 100 yılı olacak diye. Evet, bu gerçekten arkadaşlar, değerli hemşehrilerim, bu 100 yılın seçimi olacak. Şimdi az önce gelirken haberlerde bir haber duyduk. İşte bir Cumhurbaşkanı adayı daha çekilmiş. Niye çekilmiş? Nasıl muhalefet lideri birilerine kaset oyunu oynayarak gönderdi, birileri geldi ya. Şimdi yine bir kaset oyunuyla bir lideri daha şu anda geri çektirdiler. Oyun büyük arkadaşlar. Oyun büyük. Yani dünyada birçok güçlü ülkenin şu anda Erdoğan gitsin, bölünsün, şu olsun, bu olsun, bir sürü senaryo yazılıyor. Şimdi bu seçim, evet, bir seçim olacak. Bir iktidar, bir ittifak adayı Cumhurbaşkanı seçilecek, mecliste milletvekilleri seçilecek ve bir karar, vatandaşımız bir karar verecek. Ben şundan da hiç endişem yok. Bu millet 1950 yılından beri hiçbir zaman yanlış karar vermemiştir. 14 Mayıs'ta da en sağlıklı, en sağduyulu bu ülke için, milletin birliği için vermesi gereken en doğru kararı verecektir. Bundan hiç şüphem yok. Ama oyunun çok büyük olduğunu buradan ifade etmemiz lazım. Siyasi konulara girmeyeyim. Ama bu bazı konular var ki bunlar siyaset üstü konular olduğu için bunlara girmek zorundayız. Şimdi karşı iki ittifaklar oluştu. Bu ittifaklardan birisi, yani Cumhur İttifakı diyor ki ben 80 yılda yapılmayan hizmetleri, yatırımları, projeleri, teknolojiyi 20 yıla sıkıştırmaya çalıştım ve bu süre zarfında birçok altyapı, üst yapı, milli savunma, uçaktır, araçtır, ulaştırmadır, sağlıktır, eğitimdir yatırımlar yaptım. O eksiği kapatmaya çalıştım 20 yıl içinde diyor. Ve bundan sonra diyor bunlarla ilgili çok fazla yatırım şansımız kalmadı, yatırım yapma durumumuz kalmadı. Bunlara yapılacak olan yatırımları artık yavaş yavaş halka döndürmemiz lazım. Halkın refahına aktarmamız lazım düşüncesi bu. Ve yine ülkenin büyüklüğüyle ilgili büyük bir ülke yolunda yapılması gereken, atılması gereken adımlar varsa bunları atacağız diyor. Bir tarafta da bu yapılanların hiçbirisinin bu ülkenin lehine olmadığını iddia eden, yapılmaması gerektiğini iddia eden, hatta yapıldıysa yıkılması gerektiğini söyleyen bir karşı tarafta grup var, ittifak var. Buna göre karar verilecek. Bir başka konu daha söyleyeyim. Değerli hemşehrilerim, değerli arkadaşlar, bu ülke 40 yıldan beri terörle mücadele ediyor. 40 yıldan beri. Ve söylenilen 40 bin insan şehit oldu, öldürüldü. Siz 4-5 seneden beri televizyonlarda şehit haberi duyuyor musunuz da?
Şu anda elhamdülillah. Elhamdülillah. Arada bir oluyor. Allah onu da göstermesin inşallah. Şimdi kesildi. Kim mücadele etti buna? Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti hükümet iktidarı, Cumhur İttifakı şey yaptı, müdahale etti. Şu anda terör bitmek üzere. İçeride terör sayısının çok az sayıda olduğunu bakanlarımız söylüyor, ilgililerimiz, Cumhurbaşkanımız söylüyor. Dışarıda da bunun önünün kesildiğini, tampon bölge oluşturulduğunu, oradan teröristlerin içeri girmesini engellendiği bir çalışma yapıldığını hepimiz biliyoruz. Peki karşı ittifak ne diyor? Diyor ki bu terör örgütünün başı daha tecritten çıkarılması lazım. Daha da ileri gidiyor, serbest bırakılması lazım. Bir başkası ne diyor? Diyor ki bu hani çözüm süreci başlatılmıştı. Bu çözüm sürecinde büyük bir cesaretle Cumhurbaşkanımız bu konuya ya çözelim şu meseleyi riski de alarak bu çalışmaya başlattı. Ama tam anlaşma sağlanmışken birilerinin devreye girmesiyle bu olay sabote edildi ve isyanlar çıkarılmaya başlandı. O zaman parti lideri olan birisi şimdi içeride talimat verdi, vatandaşı isyana teşvik etti. Bombalar patlatıldı yollarda, köprülerde, insanlar öldü. 51 tane Kürt kardeşimiz öldürüldü. Kendi kendini öldürdüler. Teröristler Kürtlerin hakkını savunuyoruz diyen o terör örgütleri Kürt kardeşlerimizi öldürdü. Şimdi onun talimatını veren adam içeride. Şimdi diyorlar ki onun çıkması lazım. Başka bir şey daha. Türkiye ne zaman ki ekonomik olarak belli bir seviyeye geliyor? İşte 2013, 14 Mayıs 2013 tarihi önemli tarih. Nedir bu tarih? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin IMF'ye borcunun sıfırlandığı tarihtir o. O tarihte borçlar sıfırlandı. O zaman biliyorsunuz, bir yaşları müsait arkadaşlarımız bilirler. IMF'den buraya heyetler gelirdi, memurlar gelirdi. Bir tanesini hiç unutmuyorum, Kotarelli diye İtalyan bir memur vardı. Türkiye'ye gelirdi, bu ülkenin başbakanına, bakanlarına talimat verirdi. Şu kadar vergi koyacaksınız, şu vergiyi bize vereceksiniz, şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız diye talimatlar verip buradan giderdi. Bizimkiler de onu talimatı uygulamaya çalışırlardı. Şimdi 14 Mayıs 2013 tarihinde o borç sıfırlandı. Bu talimatlar ortadan kalktı. Büyüklerimiz ne diyor? Borç alan emir alır. Şimdi borç bitti, emirler kesildi. Şimdi o zaman faiz 4.61'e kadar inmişti. Ülke insanının refahı artmaya başlamıştı. Bir yıl geçmeden bu ülkede gezi olaylarını başlattılar. Gezi olaylarının sebebi neydi? Başlama sebebi neydi?
İşte orada yeşilliği kaldırıyormuşuz biz, ağaçları kaldıracakmışız, sökecekmişiz, şudur budur. Birçok eylem yapıldı. 20 gün o Taksim Meydanı'nda terör örgütlerinin paçavraları asıldı. Kimse de buna itiraz etmedi. Herkes birileri destek vermeye çalıştı. Cumhurbaşkanımız yine iradeyi ortaya koydu. Temizledi orayı. O olaydan sonra o işte ekonomi borç bitiyor, faizler düşüyor, ekonomi rahata ulaşmaya çalışıyor. Gezi olayları başlatılıyor. Şimdi o gezi olaylarını başlatan ve finanse eden Osman Kavala adamı içeride ya, onun da çıkmasını istiyorlar. Birileri açıklama yapıyor. Kandil'de şu anda açıklama yapan adam açıklama yapıyor. Diyor ki Kılıçdaroğlu'na oy vermezseniz bunun hesabını sorarız diyor. Şimdi ne oluyor ya? Amerika bir açıklama yapıyor. Zaten şu andaki Amerika Başkanı muhalefette iktidara gelmeden önce net bir şekilde söyledi. Erdoğan gitmesi lazım. Muhalefetle işbirliği yapmamız lazım. Darbelerle Erdoğan'ı gönderemedik. Muhalefetle işbirliği yapmamız lazım. Erdoğan'ı göndermemiz lazım. İngiltere'den bir ses geliyor. Erdoğan gitmesi lazım. Şimdi FETÖ açıklama yapıyor. 15 Mayıs'ta bilet aldım. Türkiye'ye geleceğim. Hesap soracağım size diyor. Şimdi FETÖ bir. Terör örgütleri bir. Amerika, İngiltere, Amerika bir. İçerideki muhalif grup bir. Erdoğan gitsin. Peki bu Erdoğan ne yaptı bu ülkeye? Erdoğan bugün hamdolsun TOGG'umuz geldi. TOGG'umuz geldi şu anda Gazipaşa'da Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nin önünde şu anda sergiliyoruz. Orada şimdi kıyamet kopuyor. Vatandaşlar o kadar memnun ki. Milli aracımızı yaptık. Ulaşım otobanlarımızı yaptık. Bölünmüş yolları yaptık. Metroları yaptık. Avrasyaları yaptık. Kendi tankımızı yaptık. Kendi helikopterimizi yaptık. İHA'larımızı, SİHA'larımızı yaptık. Kendi uçağımızı yapıyor. Uçağımızı yapıyoruz. Savaş uçağımızı. Kendi uçak gemimizi yapıyoruz. Bunları kim yaptı? Tayyip Erdoğan yaptı, bu gitsin. Niye? Çünkü dünyaya meydan okuyan, haksızlığa meydan okuyan, mazlumların her zaman yanında yer alan Recep Tayyip Erdoğan gitsin. Niye? Meydan okumasın bize. Yani herkesin emir verecekleri bir lider istiyorlar. Bizde öyle bir lider yok. Türk milletinin öyle bir lideri yok arkadaşlar.